Yıkılıyor. Penceresi yok, çatısı yok. Hepsi üstüme yıkıldı. Zaten topraklıdır. Rutubet kokuyor. Çocuklarım 5 tane var. Eşim zaten sakattır. Ne paramız var ne eşim çalışıyor. Yılanlar var. Camlar, durumumuz iyi değil. Takalım. Dağlar yerdir. Kurt içeri girebilirdi. Durumumuz böyledir. Devletimiz yardım ederse çok mutlu oluruz. Kim yardım ederse razı olsun. Yıkılıyor. Herkesin eli uzasın. Ev üstüme yıkılıyor. 5 tane çocuğum var. Bana bir ev yapsınlar. Arsamız da yoktur. Fakiriz. Hadi herkesin eli uzasa çok iyi olur. Devletimize de memnun oluruz. Bir ev olsa içine girsin, çocukların başına soksa. Bu ev zaten temeli üstümüze yıkılıyor. O da hemen yıkılıyor. Kışından beri böyledir zaten. Oturmak halde değil. Çatısı bile yok, camları yok, penceresi yok. Ben mecburdum buraya gel çünkü kirada yaşıyordum daha önce. Oradan kovulduk, gücüm yoktu para ödeyeyim. Eşim de çalışmıyordu yani. Herkes bana yardım ediyordu çocuklarımı okula göndermek için. Herkes para bana veriyordu. Eşyaları herkes tarafında yardım geldi bana. Hepsi eskidi zaten, dolap, mesela fırın, dolap, makine, hepsi eskidi. Yardım ettiler bana. Evet, çocuklarıma bir hayat veririm, sıcak bir yemek yapayım onlara. Temiz bir ev olsun, başlarını sokayım içine. Kendim için değil, sadece çocuklarım içindir. Çocuklarım zaten onlara bir ev olsun, sokalım başlarını.
Atacağım. Bir sene oldu buradayım. Hani geçim gördünüz işte. Evi gördünüz, yıkılmış halde, rutubetli, çatısız. Şimdi yıkılmak üzere bizim evimiz. Bizim evimizde değil. Başkalarının. Biz yardım istiyoruz. 5 tane çocuğumuz var. Yani durumumuz çok iyi değil. Ayağımda sakat, çalışamıyorum. Hiçbir iş yok. Yani yapacağım bilemiyorum. Devletime yardım istiyorum. Allah razı olsun. Kim yardım ediyorsa Allah razı olsun.